Merhabalar arkadaşlar. Matematiğin özüne, çözüm kümenize hoş geldiniz. Genel tekrar videolarına başlıyoruz. Evet. Çıkmış sorulara benzer sorularla genel tekrarda seksenden fazla soru çözeceğiz. Birinci sorumuz önünüzde. Hadi başlayalım arkadaşlar. Not alarak kendiniz videoyu durdurup çözmeye çalışıp ardından izleyerek de verimi arttırabilirsiniz. Hadi başlayalım diyoruz. İlk sorumuz on iki bölü bir nokta beş artı sıfır virgül beş. Ondalıklı sayılarda toplama yaparken virgüllerin alt alta gelmesine oza-, özen gösteririz. Ozan gösteririz. Özen gösteririz arkadaşlar. Virgüller alt alta geldiğinde beş, beş daha on elde var. bir, bir, sıfır elde de bir vardı. iki eldeyi kullandık. Yani virgülü aynı yerine koyuyorsunuz. iki nokta sıfır. Yani dolayısıyla iki yapar. on iki bölü iki de sonucun altı olmasını sağlar. İlk sorumuzun cevabı buydu. Evet. Bununla ilgili görüşlerinizi de sorularla ilgili video yorumlarına yazar ve ihtiyacı olanlarla videoyu paylaşırsanız daha çok arkadaşlar, e, kardeşimiz faydalanmış olur. Diyelim ikinci soruya geçelim. Hadi bakalım. Evet, ilk sorumuzun cevabı on iki bölü ikiden altı idi. Onda Adana olduğunu belirtelim. Şimdi devam edelim. Devam edelim arkadaşlar. Ben de bir yandan şöyle. Heh, tamam. Peki işlem sorusu var. Yine bir eksi dokuz bölü iki diyoruz. Bakalım. birden dokuz çıkıyor. Burada şöyle düşünmelisiniz. Küçük sayıdan büyük sayı çıkıyor değil mi arkadaşlar? Küçük sayıdan büyük sayı çıkıyor. Yani dolayısıyla büyüğün işaretini koyacağız işlemin önüne. Şöyle yapıyoruz. Büyük sayıdan küçük sayı çıkarın, dokuzdan biri. Bu işlemin önüne büyüğün işaretini bakın. dokuz büyük olan sayı işareti işlemin önüne koyun. Yani eksi sekiz bölü iki. sekizi ikiye bölsek dört olurdu. Ama eksi sekizi ikiye böldüğümüz için cevabımız eksi dört olacaktır. Üçüncü sorumuz. Aşağıdaki sayı doğrusunda işaretli A noktası yedi sayısına denk gelmektedir. Buna göre A'nın iki fazlası B ve beş eksi C ise B artı C kaçtır? A sayısı yediye denk geliyorsa A'nın iki fazlası B'ye yani dokuza denk gelir. beş eksi ise C'ye yani ikiye denk gelir. Dolayısıyla B ile C'nin toplamı iki artı dokuzdan on bir elde edilir arkadaşlar. Evet. Sırada dördüncü sorumuz var.
Dördüncü sorumuzda gördüğünüz gibi arkadaşlar bizden bir ilgi kurmamız isteniyor. Ne ile neyin arasında? Bakın üçgen içerisine A yazmışım. Eşittir üç A demişim. Dörtgen içine M yazmışım. Eşittir dört M demişim. Hmm. Yani bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Demek ki içeriye yazdığım hani kural şu. İçeriye yazdığım sayı A ise üçgen içine yazıyorsam üç ile çarpıyorum. Dörtgen içine yazıyorsam dört ile çarpıyorum. Yani dolayısıyla burada n'i üçgen içine yazmışsam demek ki buradaki A yerine hani n gelmiş oluyor. üç n olacaktır. Artı dokuz eşittir. Dörtgen içine altı yazdıysam altı ile dördü çarpacağım, yirmi dört. üç n artı dokuz eşittir yirmi dört. Artı dokuz eşitliğin diğer tarafına eksi dokuz olarak gider. üç n eşittir on beş ve her iki tarafı üçe bölersek n eşittir beş elde edilir. Şimdi cevabımız D seçeneği olur arkadaşlar. Bunu da böylece belirtelim. Anlaştık değil mi? Nasıl başladık? Yavaş yavaş tane tane anlatmaya çalışıyorum. Gelen yorumlarda bu yönde bir istek var. O yüzden siz bir buçuk, yani yavaş gittiğini düşünüyorsanız bir buçuk ya da iki moduna alabilirsiniz videoyu. Arkadaşlar iki basamaklı A iki sayısı üç ile iki basamaklı iki A sayısı iki ile tam bölünebilmektedir. A rakamının üç fazlası kaçtır? Şimdi A iki sayısı üç ile tam bölünebiliyorsa rakamlar toplamı üç ve üçün katı olmalıdır. Öyleyse A iki üç ile tam bölünebiliyor. Bakın A bir olabilir, dört olabilir, yedi olabilir. on iki, kırk iki, yetmiş iki. Gördüğünüz gibi rakamlar toplamı üçün katı oluyor. Peki iki A sayısı da iki ile tam bölünebiliyormuş ama. Hmm. O zaman bir ve yedi A, A sayısı yerine kullanamayacağımız sayılar. Öyleyse A sayısı yerine sadece dördü kullanabiliriz. Çünkü iki ile tam bölünmesi için A'nın ne olması lazım? Çift bir rakam olması lazım. A rakamının üç fazlası kaçtır? dördün üç fazlası yedidir. Değil mi arkadaşlar? Cevabımız C seçeneği olur. Evet efendim. Şöyle bir sayfaya genel bir bakış yapalım. Ne gördük? Bir kere kesirli sayılarda işlemler, tam sayılarda işlemler, sayı doğrusu, sayısal yetenek sorusu bakın burada ve sayı basamaklarından bölme, bölünebilme sorusu değil mi? Bunları arkadaşlar özen gösterelim. Bakın bunlarla başladık. En temelden bir tekrara başladık. Bu soruların tabii ki bazıları orta öğretime çıkacak. Bazıları lise, e, ön lisansa, bazıları lisansa ama hepsi sizi besler. Hepsi size faydalıdır. Bunları es geçmeyin. Aman bu da çok kolay demeyin. Özünü anlamaya çalışın.
Gelelim altıncı soruya. Yine ondalıklı sayılarda işlemle başlayacağız. Özellikle dizayn ettiğim bu kısımda soruların yerleri bile tarafımdan titizlikle hazırlanmıştır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Say-, her sayfada bir tekrar kokusu alacaksınız. on sekiz bölü iki nokta yetmiş beş artı sıfır virgül yirmi beş. Yine ne yapıyoruz arkadaşlar? Evet, aynen öyle. Virgülleri alt alta getirerek toplamamızı yapıyoruz. beş, beş daha on, elde bir var. yedi, iki daha dokuz, elde de bir vardı on. Peki iki, bir daha üç. Dolayısıyla on sekiz bölü üç. Yani buradan on sekiz bölü üç ne yapar? altı yapar arkadaşlar. Cevabımız hangi seçenekte? A, A seçeneğinde mevcut. Gördüğünüz gibi yine ondalıklı sayılarda bir işlem ve ardından bölme işlemi yaptık. Devam edelim. Tam sayılarda işlemler yapacağız. üç eksi dokuz bölü eksi iki. Arkadaşlar küçük sayıdan büyük sayı çıkıyor. üçten dokuz çıkarsa dokuzdan üçü çıkartırız. İşlemin arkadaşlar önüne, işlemin önüne kimi yazarız? Yine işlemin önüne e, büyüğün işareti konur değil mi? Az önce de söylemiştik. Büyüğün işaretini yazarız. Büyük olan sayının önünde eksi olduğu için eksiyi oraya koyduk. Böyle eksi iki. dokuzdan üç çıktı altı. Eksi altı bölü eksi iki yapacak. Eksinin eksiye bölümü artı altıyı ikiye bölersek cevabımız üç, yani B seçeneği gelir arkadaşlar. Sıradaki sorumuz sekiz. Okuyorum soruyu. Bazı soruları okumayı unuttuysam kusura bakmayın. Görme engelli arkadaşlarımızın e, da net bir şekilde alabilmesi için tane tane okumaya özen gösteriyorum. sekiz çarpı parantez içerisinde bir eksi bir bölü sekiz. sekiz ile parantez içini çarpacağız ama önce parantez içindeki işlemi yapalım. bir eksi bir bölü sekizi şöyle yapabiliriz. birin paydasında bir var. sekiz ile çarparsak sekiz bölü sekiz eksi bir bölü sekiz. O da yedi bölü sekiz olacaktır. Pekala. sekiz ile yedi bölü sekizi çarparsak sekizler sadeleşir ve cevabımız yedi olur. Burada birden bir bölü sekizi çıkarırken kısaca şöyle de yapabilirsiniz. sekiz ile biri çarpın sekiz, bir çıkarın yedi bölü sekiz elde edilirdi. Onu da söylemiş olalım. Bu da pratik bir yolu arkadaşlar. Pratik bir yolu. Yani mesela iki eksi üç bölü beş diyelim ki. Şöyle yapabilirsiniz. beş kere iki on, eksi üç bölü beş. Mesela yedi bölü beş ve benzeri diyorum. Bu burada bırakıyorum bunu. Bununla ilgili çünkü e, Özün Sözü bir kitabımızın ilk videolarına bakabilirsiniz. Buraları bahsettik biraz da. Eski videolarımızda da çok anlattık. Deneme çözümlerimizde de çok anlattık. Burada çok fazla sıkmak da istemiyorum. Cevabımız D seçeneği geldi. Hadi bakalım sıradaki gelsin. Dokuzuncu sorumuz. Evet, dokuzuncu soruda yine bir sayısal yetenek sorumuz var. Bakın bu sefer de burada kuralı değiştirdim. Kural ne? Her soruda bir kural olabilir. Yani o zamana kadar görmediğim bir kural olur. Sadece o soruda uygulaman gerekebilir. Mesela üçgen içine A koyduğumda iki A artı bire eşittir diyorsam ve üçgen içine aşağıda n koyduysam buradaki A yerine n gelmiş demektir. Özellikle işlem sorularında böyle işinize yarıyor değil mi? Bu eşleştirmeleri yapacaksınız. Verilen kuralı buraya uygularsak iki n artı bir olacaktır. Bu üçgen içindeki n'in eşiti. Dolayısıyla beş eklediğimizde burada dörtgen içine yazdığımız m sayısı beş çarpı m'ye eşitmiş. O zaman dörtgen içine m yerine altı yazdığımız için beş kere altıdan otuz. Bunun eşiti olur. iki n artı altı eşittir otuz. Değil mi? iki n artı altı eşittir otuz. altıyı diğer tarafa attığınızda eksi diye gitti. otuzdan altı çıktı yirmi dört. Ve her iki tarafı ikiye böldüğünüzde ise n'nin on iki geldiğini görürsünüz. Bize ne soruluyor? N sayısı, yani cevabımız E seçeneği olur arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuzda da E'yi bulduk. Devam ediyoruz yolumuza. Ve onuncu soru, gördüğünüz gibi bölme, bölünebilme. İki basamaklı B iki sayısı dört ile iki basamaklı iki B sayısı üç ile tam bölünebilmektedir. B rakamın alabileceği değerlerin toplamı kaçtır? Şimdi B iki sayısı dört ile tam bölünüyorsa bu sayı şöyle olabilir. Öncelikle on iki olabilir, otuz iki olabilir, elli iki olabilir, yedi, yetmiş iki olabilir, doksan iki olabilir. Pekala. Şimdi iki B sayısı da üç ile tam bölünecek. Yani o zaman rakamlar toplamı iki ile B'nin toplamı üçün katı olacak. O zaman B bir olabilir, üç olabilir, üç değil, dört olabilir, yedi olabilir. Ama ve lakin bir yan tarafa şimdi dönelim. Şimdi burada bir, dört, yedi yazdık ama bak burada kim var? bir var.
Burada bir de yedi var. dört yok. Yani B sayısı B ikinin dört ile tam bölünebilmesi için bir, üç, beş, yedi, dokuz olabiliyordu. E, iki B'nin üç ile tam bölünebilmesi için de bir, dört, yedi olabilir. Ama işte burada ikisini birden sağlaması gerektiği için B'nin alacağı rakamlar bir ve yedi olacaktır. Toplamı ise sekiz elde edilir arkadaşlar. Yani cevabımız A seçeneği olur. Evet, ilk beş sorudan sonra ikinci beş soruyu da tamamladık. Sayfa kırk altı Özün Sözü'nde kitabında bu sorular. Oradan arkadaşlar tekrarımızı yapıyoruz. Sırada on birinci sorumuz var. Bakın on birinci soruda yine ondalıklı bir işlem bahis mevzu. Bu sefer ama özellikle vurguladığımız pratik kurallardan bir tanesini uygulayalım. Virgülden sonraki basamak sayıları ikisinde de eşitse ve bölme yapıyorsanız virgülleri kaldırabilirsiniz. yirmi beş bölü beş. Mesela burada da virgülden sonraki basamak sayıları aynı, birer basamak var. Virgülleri kaldırabilirsiniz. Hocam burada bir basamak var, burada iki basamak var. O zaman bu yukarıya bir tane sıfır yazabilir ve sonra virgülü kaldırabilirsiniz. Yani virgülleri baz aldıktan sonra virgülden sonra kaç tane rakam olduğuna bakıp onları eşit değilse sıfır yazarak eşitledikten sonra virgülleri kaldırın gitsin. yirmi beş bölü beş beş. on iki bölü dört, yirmi dört nedir? bir bölü iki. yüz otuz bölü on üç on. Dolayısıyla beş bir bölü iki. Bu arada beş bir bölü iki yarım demek değil mi arkadaşlar? sıfır virgül beş demek. Ondalıklı yazarsak beş artı sıfır virgül beş artı on. Önce tam sayıları topla. beş ile onu topla on beş. on beşe bir yarım eklersen on beş buçuk yapacaktır. Cevabımız yani D seçeneğinde cevabımız var arkadaşlar. Bu da on birinci sorumuzdu. D seçeneği oldu. Evet. Yine bir rasyonel işlem sorusu. Gördüğünüz gibi D seçeneği çıktı cevabımız. Bakalım şimdi de rasyonel sayılarda çıkarma ve çarpma üzerinde çalışalım. Paydalar eşit olması lazım değil mi çıkarma için? üç ile bunu, iki ile bunu. Soruyu okuyayım önce. on iki çarpı parantez içinde bir bölü iki eksi bir bölü üç. Şimdi o zaman on iki çarpı üç bölü altı eksi iki bölü altı oldu. Ne olacak? on iki çarpı parantez için bir halledelim. üçten iki çıktı. bir bölü altı. on iki bölü bir ile bir bölü altıyı çarpıyorsunuz arkadaşlar. Aslında bu. on iki ile biri çarpın on iki, altı ile biri çarpın altı. Payla payı çarpıp paya yazın. Payda ile paydayı çarpıp payda yazın. on iki bölü altı buradan cevabımız iki gelecektir. Dolayısıyla bu soruda da yine şunu hatırlamak lazım. A bölü B ile C bölü D'yi çarpıyorsanız payla payı çarpın, paya yazın, payda ile paydayı çarpın, paydaya yazın arkadaşlar.
Evet, devam ki. on üçüncü soru. Aşağıdaki sayı doğrusunda işaretli A noktası dokuz sayısına denk gelmektedir. A'nın iki katı B ve B'nin üç eksiği ise e, A'nın iki katı B ve B'nin üç eksiği ise C'dir. Bir dakika yazayım onu. C, he, tamam yazıyormuş. A'nın iki katı B ve B'nin üç eksiği C ise A eksi C kaçtır? Şimdi A dokuza denk geliyorsa iki katı on sekizdir. B sayısı on sekize denk gelir. B'nin üç eksiği ise C'ye denk geliyormuş. Yani on beş. on sekizden üç çıkarırsak C de on beşmiş. Öyleyse A eksi C yani dokuz eksi on beş. dokuzdan on beş çıkıyor bakın. Büyük sayıdan küçük sayı çıkarın. İşlemin işaretini, yani işlem işareti büyük olanın işaretini işlemin önüne yazın. Eksi altı cevabına ulaşırız. Yani cevabımız C seçeneği gelir arkadaşlar. Optiğe işaretlerken dikkat edelim sınavda. Optikleri güzelce yumuşak uçlarla böyle dolduralım. Optiğimize zarar vermeden ve yuvarlağın içini tam doldurarak. Peki. Şimdi yine bir sayısal yetenek sorumuz. Bu sefer yine kuralı değiştirdim. Üçgen içine A yazdığımda üç eksi A olsun. Dörtgen içine M yazdığımda dört artı M şeklinde tanımlı olsun. Üçgen içine N artı dokuz eşittir. Üçgen, e, dörtgen içine sekiz ise N kaçtır? Arkadaşlar A yerine N gelmiş. O zaman üç eksi N diyeceğiz. Artı dokuz. M yerine sekiz gelmiş. O zaman dört artı sekiz diyeceğiz. Dolayısıyla üç eksi N artı dokuz. Bu ne yapar? üç ile dokuzu topla. on iki eksi N eşittir on iki. N buradan arkadaşlar eksi N'yi öteki tarafa atın. Artı on ikiyi bu tarafa alın. Eşittir N. N buradan sıfır gelecektir. Cevabımız N eşittir sıfır olacaktır ki E seçeneğinde mevcut arkadaşlar. on dördüncü sorumuzun cevabı da E seçeneği oldu. Gelelim on beşinci ve bu videonun son sorusuna. Şimdi A ve B birbirinden farklı rakamlar olmak üzere iki basamaklı beş A ve beş B doğal sayıları ile doğal sayıları dört ile tam bölünmektedir. A çarpı B kaçtır? Bunlar birbirlerinden farklı rakamlarsa burada elli iki ve elli altı dört ile bölünebilen sayılar olduğu için A yerine iki, B yerine altı veya A yerine altı, B yerine iki yazılabilir. A çarpı B'yi nihayetinde değiştirmeyecektir. iki kere altı ile altı kere iki aynı şey olduğu için cevabımız on iki, yani A seçeneği olacaktır arkadaşlar. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Bir sonraki videoyu iple çektiğinizi biliyorum. Dolayısıyla kanalımı takip edip bildirimleri açalım ve anında haberdar olalım. Tekrarları kaçırmayalım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.